Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Evet dostlar, kaldığımız yerden Modsuz Survival serimizde devam ediyoruz. <laughs> Aha! Dayı burada mı yattın sen gece ya?
Oo, günaydın Mehmet Ali.
Günaydın dayım, üşümedin mi? Niye içeride yatmadın?
Ya havalar çok sıcak. Evin içinde bunalıyorum böyle bir daralıyorum ya.
Bunalıyorum, daralıyorsun, daralıyorum diyor da dayı.
Mehmet Ali dur ben bir yüzümü yıkayayım kendime geleyim ya.
<laughs> Böyle bir... Dayı banyo yaptın, orası yüzü yıkamak dayı.
Komple yıkandım. <laughs> Tamam kendime gel.
<laughs> Heh, tertemiz dayı oldun şimdi.
Hoş bulduk Mehmet Ali.
Hoş geldin dayıcığım. Dayı neredesin?
Yukarıdayım.
Dayı ne yapıyorsun orada ya?
<laughs>
Yaşlı başlı adamsın. Tamam da niye oradasın niye? Dayıcığım. Buraya şekil şukul bir şeyler yapmışsın.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki. En son böyle değil miydi zaten?
En son böyle değil. Aa, arılar zorluyor dayı.
Ha kapıyı diyorsun.
Dayı sen gelince mi çıktı bunlar? Ben çıkartıp da çiftleştiremedim bunları.
Yo. Ben hiç ellemedim arıları ya. Mehmet Ali
Sen gelince niye çıkıyorlar ya?
bal olmuş bal bak.
Her yer bal dolu değil mi?
Aynen.
Ya.
Allah.
Vay.
Mehmet Ali şu sarmaşık çok kötü olmuş ya.
Ben yapmadım ki sarmaşığı.
Sen yaptın ya. Nasıl sen yapmadın?
He, onu ben yaptım, doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Aşağıya sarkmış kendi kendine, beni unuttum dayı ya.
Aynen şeyi de kapatamıyorum. Tuzak kapısını engelliyor.
Dayıcım. O zaman geçen spoiler dediğimiz şeyi bugün gösterelim mi?
O zaman videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için. Neyse.
<laughs>
<laughs>
Hadi dayım takiple beni.
Aynen geçen bölüm spoiler demiştik ama göstermemiştik.
Evet dostlar, şu an spoiler dediğimiz alana doğru gidiyoruz. Ve çoğu kişinin de tahmin ettiği üzere ney bu dayı?
Mob Farm arkadaşlar.
Yani bu kadarı yani mob farmı. Tamam, geri dönelim dayı. <laughs> Bak dayım bak. Nasıl duruyor uzaktan. Üf, 14 katlı bir canavar gibi.
Çok şey. Biz bir de buna build giydirirsek eğer efsane olur.
Üf. Bak dayı, AFK noktasını buldum sonunda.
Valla.
Bak bak nasıl düşüyorlar, görüyor musun dayı?
Oo. Cayır cayır ya.
Şapır şapır düşüyorlar, şapır şapır.
Aslında arkadaşlar bunu deniz seviyesinin üstünde yapsak daha verimli olurdu da. Yine de bayağı bir verimli.
Aynen öyle. Ya dayım verime gerek yok ya. Ne yapacağız ki sanki işte. Üçümüze yeter.
Yani en azından bizim ihtiyacımızı çok çok fazlasıyla karşılıyor.
Aynen. Bizi rahat rahat bu sezonu bitirtir yani burası.
Aynen öyle. Bir de burayı bir build giydirirsek eğer.
Üf. 10 numara. Of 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 dayı ne dökülüyorlar var ya.
Vay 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 vay.
Fark ettin mi dayım?
Şu an sandıklarda dolu olan dayım.
Çok
En alt sandıkta.
çok star olmuş ya.
Dur oraya ineyim, orada göstereyim. En alt sandıkta dolu olan sadece 6 dakika AFK kaldığımda oldu dayım şurası.
Bu arada ben de biraz kullandım ya. Kemik lazım, kemik tozu lazımdı.
Dayım ben videodan önce geldim.
Gerçi sen ha, doğru tamam.
Sadece 6 dakika durdum burayı boşaltıp.
Sen benden sonra gelmişsin, doğru tamam.
Videoyu boşalttıktan sonra sadece 6 dakika durdum.
Videoyu mu boşalt?
Yanlış söyledim dayı ya.
<laughs>
İçini boşalttıktan sonra 6 dakika durdum diyecektim ya.
Video dolmuş boşaltmış Mehmet Ali.
Aynen, video çok fazla dolmuş da onu sildim içeriğini.
<laughs>
<laughs> Dayıcım.
Arkadaşlar böylece Mob Farm'ında yapmış olduk.
Aynen. Mob farmı artık bol bol fişek demek. Dayıcım biz buraya ne yapacaktık? O ne lan?
Ne yapacaktık? AFK durduğumuz yere arkadaşlar build yapmayı düşünüyoruz.
Aynen.
Ya build dediğimiz şey hani elini yüzünü biraz düzgünleştireceğiz.
AFK noktasına eli yüzü düzgün olsun yeter bize. Değil mi dayım?
Aynen öyle. Cam var mı?
Dayıcım ben bunun altını kıracağım. Cam var.
Tamam. Burayı komple kıralım ya.
Al dayım.
Değil mi?
Camı da mı düşürdün dayı?
Ha.
Dayı sadece şu şeyin altını kırma. İskelenin altını. Oraya yeniden. Allah.
<laughs>
Dayı. Dayı ne oluyor diyorum ben de ya.
Allah kırdım Mehmet Ali.
Yemin et.
Yanlışlıkla kırdım ya.
Vallahi de dayı.
Vallahi.
Ya. Gurk gurk.
Prem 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 prem.
Gurk gurk. <laughs>
Ya nasıl kırdım ben onu? Bir üstte bir blok daha var sanıyordum ben onu ya.
Ya dayı bilerek kırdığını hepimiz biliyoruz ya.
Şey. <laughs> Ya bak şurada bir blok daha var sanıyordum ben.
Meğer ki yok muymuş dayı?
E zaten burası değil mi AFK?
İskele aşağı mı döküldü? Hayır dayı, üst tarafta koyduğumuz yer.
AFK yeri burası değil mi?
Tam üstüne devam edeceğiz.
Üst tarafta mıydı?
Üstüne devam edeceğiz dayım.
Vallahi.
Dayı iskeleler aşağı mı döküldü?
Aynen topluyorum şu an.
Abo. Ben de geldim topluyorum dayıcım.
Kaç bloktu hatırlıyor musun Mehmet Ali?
Oo, sesin çok robotlaştı dayıcım.
Vallahi şey mi?
Allah.
İnternetten dolayı mı acaba?
Aa dayı baksana elinde şeyle geziyor.
Olta var.
Oğlum denizin altında durulmaz o oltayla ya.
<laughs> Denizin altında oltayla geziyor.
Çarpılırsın. Vallahi ya.
<laughs> Ben bayağı bir topladım iskele.
Saftirik. Oo.
Şimdi hatırlıyor musun kaç blok yukarıdaydı?
Dayıcım oradan 10 blok mu ne saymıştım ben üstünden.
Tamam.
10 saymıştım. Ben sana istiyorsan ıvır zıvır malzeme getirmeye gideyim mi eve?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aynen öyle. O zaman dayıcım ben eve malzeme getirmeye gidiyorum. Gerçi getirmişim ki hepsi yanımdaymış. <laughs>
Tamam. Nasıl bir şey yapalım? Camdan mı yapalım komple?
Dayım cam değil. Yanımda benim kırık taşım var. Ondan sonra yosunlu taş tuğla atmıştım sana, o var. Normal taş tuğla var.
Tamam.
Üf, ne doğuyorlar ha. Onlardan bir şekil şukul yapacağız dayım.
Hadi yapalım gel.
Dur yanına çıkıyorum. Dayı sürpriz mi hazırladın gene bana?
<laughs> Bak Mehmet Ali. Şurayı kıralım.
Hayırdır dayı sen bir şey...
<laughs>
Dayı ya.
Heh.
Atma beni aşağı lütfen dayı. <laughs>
<laughs> Tamam. İlk önce şey yapalım.
Dur o zaman ben birazcık...
Şuraya bir blok, şuraya bir blok koyayım önce.
Koy dayım sen üstüne bir platform oluştur. Ben altını kırayım, buraları bir temizleyeyim dayım sen platform oluşturduktan sonra. Tamam kırıyorum altını. Dur lag.
Tamam, kırabilirsin.
Ha tamam lag olmuştu. Okey. Lag olmaya hala devam ediyor. Aa benim yemeğim yokmuş yanımda dayı. 4 tane kalmış.
Çok lag var ya arkadaşlar, her zamanki gibi.
Vallahi ya bu lagdan biz yıldık.
Yıldık ya.
Ha bıktık ya. Bıktık. Biliyor musun dayı sen onu?
<laughs>
Bir tane dayı var ya hani yıldık ya. Bıktık.
Yıldık ya.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya diyor.
Şimdi nasıl yapalım Mehmet Ali?
Dayı senin şu en antin kuntin böyle şekil şukul yapılarından yapalım.
Şimdi zemini ladinden yapalım.
Kesin senin yanında vardır ya, biliyorum zaten ben onu.
Var canım, olmaz.
Aa dayı Yunus var ya kuyruğuyla vurdu. İtemi bana doğru attı biliyor musun?
<laughs>
O nasıl oldu ya?
O şey ya, oynuyor ya yerdeki itemle.
Allah Allah. Dayı yalnız denizin dibi full item dolmuş ha.
Valla.
Oo. Ben bunları toplayayım öyle geleyim dayım. Bir sürü kırık taş mırık taş. Şunların hepsini toplayayım ben. Yalnız var ya.
Şimdi crafting table yok değil mi bizde?
Dayım Ladin'den nasıl yapacaksın crafting table yoksa?
Yo, Ladin'den yapmıyorum. Huş kütüğü var. Onu şimdi şeye çevirdim tahtaya.
Tamam dayım at bir crafting ya.
Düştüm. <laughs>
Aa.
Ne oldu?
Lan boğuluyormuşum. Ben de ne sanıyorum ya.
<laughs> Mehmet Ali ya.
Kendimi ölümsüz sanıyordum dayım ben. Şunu bir bitireyim geliyorum dayı.
3'e 3'lük bir yer yeter zaten bize ya, değil mi?
3'e 3'lük mü? Dayı ne diyorsun sen ya? Ev yap oraya ya kocaman.
Ya evi ne yapacağız ya? AFK kalmayacağız mı burada?
AFK ev olur o da.
<laughs>
<laughs> Aa dayı sende fişek var mı?
44 tane var. Aa varmış.
22'si benim dayı.
Var var. 64 taneymiş.
Ulan var ya dayı hemen beni kandıracaktın değil mi?
Yarısını atayım sana.
Oo çok güzel rahatladım. Dayı bu kadarcık mı olacak ya?
Ha, yetmez mi?
Neyse yeter hadi bakalım. Oha. Dayı niye sessizleştin? Lag mı oldu?
Yo.
Aa lag oldu sandım sen bir an sessizleşince biliyor musun?
<laughs>
Dedim herhalde benim internet gitti gene. Sağ olsun benim internet hiç geldiği yok zaten de.
Şöyle bir şeyler yapacağım ben. Evet.
Hı.
Şöyle bir şey yapacağım.
Aralarına şundan mı koyacağız dayım?
Şey, aynen yosunlu ya da o. Şuraya, arkaya. 1, 2, 3.
Bir arkasına mı koyacağız dayım?
Aynen. 1, 2, 3 dedim. Şuraya da yapalım. 1, 2.
Ha, tamam bir arkasına koyacakmışız. 2, 3. Bu şekilde attık.
Ha, sen şey mi? Taş tuğla mı koydun?
Tamam ondan koyalım dayım, o daha güzel duruyormuş. Bari malzeme hep aşağı düştü. Kesin şey yapacaklar orada. Dayım dur ben bir uyuyayım istiyorsan da. Hem mob farmı çalışsın.
Buraya bir tane de yatak koyalım. Unutmadan.
Aa videonun öncesinde düşmüştüm ya dayı. O göründü ekranda. Yere çakıldım ya.
Ha, işte lag. Lag sıkıntı ya.
Lagger.
Bu arada öyle rastgele bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen rastgele dayı ya. Rastgele dayım.
Rastgele şeyi de tavanı da şey yapalım. Camdan yapalım. Mehmet Ali.
Saracağım mı?
Hı.
Çok iyi. Dayım o zaman buraya en son bir de şey atalım ya. Varil atalım üstümüzü başımızı çıkarmaya.
Aynen onu en son yapacağım.
Dur bakayım ben de şöyle bir aşağıya doğru bakayım dayım. Şöyle verimini göstereyim. Nasıl düşüyorlar. Üf. Aşağısı var ya toz bulutu dayım. Düşen düşene.
Ha şey var mı? Taş tuğla vardı değil mi sende?
Evet 51 tane.
Tamam şu aralarda taş tuğla yapalım. Bak şuraları.
Düzgün taş da var dayıcım.
Şuraları.
Düzgün taşımız da var biliyor musun?
Valla.
Ama düzgün taşımız nasıl güzel biliyor musun? <laughs>
<laughs> Evet dedi ya.
Ne istiyorsun dayım benden? İste bir şey yapayım hemen buraya.
Şuraya bir kapı koyabilirsin.
Oo, kapı bizim işimiz de. Tabii elimizde malzeme olduğu sürece. Meşe kapı yapıyorum dayım o zaman buraya ben.
Hadi yap bakalım.
Ya, <laughs> o nasıl bir şey dayı?
<laughs>
Yeah.
Dayı bunu beğenmedi. <laughs>
Dayım ne yapayım, bu varmış ya.
Hepsi var orada ya. Nasıl o var?
Nasıl?
Tamam süper. Daha ne olacak işte?
Yalnız dayım buraya şöyle bir iniş pisti yapmamız lazım bizim. Böyle inilmez buraya.
Ha, halledeceğiz.
Aa, iniş pisti yerine de şey koyalım mı dayı? Şurada şeyleri var.
Ne koyalım?
Meşe yaprakları falan var.
Olur.
Dur ondan koyayım o zaman ben kapının önüne. Şuradan şöyle çift çökeyim de.
Bu arada şey olacak Mehmet Ali. Şunlar şuradan başlayacak ha.
He tamam dayıcım.
Şöyle.
Şu bir altı bir tane kıracağız o zaman.
Şu kapıyı da bir dışa koyabilirsin aslında.
Aynen dayıcım. Burayı kıracağım. Şu alt tarafı şuraya bir tane daha ladinin var mı dayım?
Ladin olmaz mı ya Mehmet Ali?
Aa, çok özür dilerim.
Seninki de laf ya.
Vallahi çok ayıp ettim herhalde dayı. Ben o zaman şu kapıyı kırayım da bir tane dıştan koyayım dayı. Hatta bunu da şöyle dışarıdan bakarak koyayım. Hah. Üf, ev gibi oldu ha bura.
Şimdi geldik tavana.
Dayı biz muhabbetimizi burada yaparız ha, ben sana diyeyim.
AFK yeri için gayet iyi oldu bence.
Aynen, hem AFK yaparız hem muhabbetimizi burada çeviririz.
Ha.
Gayet güzel bence.
Şu tavanı da yapalım.
Tam tavanda sarı camla kaplayacaksın. Üf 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 üf. Dayı ne dökülüyor?
Sarı cam.
Dayı ne dökülüyor? Bir gör.
Sarı cam bir de şey Mehmet Ali. Yarım basamak.
Üstüne mi?
Aynen.
Dayı bunun etrafını mı dönsem bu kadar yeter mi acaba?
Çok dönmeye gerek yok ya. Konarız yani her türlü.
Aa dayı buraya şey de yapabilir miyiz? Çit.
Çit. Çit de var burada.
Aa dur hemen ben şuradan huş çitleri alayım.
Neden huş? Çok huş olduğu için mi?
Ya dayı ya. Of.
<laughs>
Dayı ya.
Çit de huş, sen de huşsun dayım.
Çok hoş oldu Mehmet Ali. Bravo.
Aa nasıl oldu?
Çok hoş oldu.
Çirkin oldu dayı ya. Güzel oldu aslında. Güzel mi oldu ki? Oldu ya, oldu bence. Aa lamba yokmuş dayım.
Bak nasıl yok ya Mehmet Ali ya?
Kapının önüne bir tane lamba sallandırırdık aslında.
Sen kimle geziyorsun ya?
Oo. Sen kimde gezdiğinin farkında mısın?
<laughs> Lütfen Mehmet Ali. Yani. Benim şu anda mesela
Bana kiminle gezdiğini söyle, sana hangi dünyada gezdiğini söyleyeyim.
sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu anda yanında ne olmasını isterdin?
Buyur dayıcığım.
Minecraft itemlerinden. Bana bir söyle.
Yanında ne olmasını isterdim? Yürüyen uçak. Dur dayıcığım düşüneyim. <laughs> Düşüneyim. Tatlı orman meyvesi.
Onu vermedin ki geçen sen bana.
<laughs> Vermedim.
Vereceğim dedin, kandırdın.
Vermedik. <laughs> Verse o da bende var o zaman dayı.
Kandırdın beni.
Bak.
İşte artık çok geç. O gün verecektin.
<laughs>
Niye çok geç?
Niye?
Ben onu kullanacaktım, artık geçti.
He.
<laughs> Anladın?
Kullanamadın mı dayım? Yazık be. Dur dayım şu aşağıdaki verime bir bakalım ya.
Kullanamadım.
Üf. Çok pis lag oldu dayı. Aa.
Aynen.
Var ya havada çok güzel durdu dayı. Videoyu izlediğin zaman görürsün. Üf dayı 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 bir gelmen lazım ama buraya.
Neredesin?
Aşağıdayım dayı. Malzemelerin biriktiği noktadayım.
Geldim.
Aç sandığı, en alt sandığı aç.
Oha. Bu arada arkadaşlar cadı falan da spawn oluyor.
Ya canlı yediğim dayım. Gördün mü sen olayı?
Mehmet Ali.
Efendim dayım.
Bir tane blok kalmış burada.
Dayım ben blok var mı diye indim aslında ama bakmaya.
Kum taşı kalmış bir tane.
Şurada. Havada mı?
Aynen.
Hayda. Ya ben ayarlarım istiyorsan, ben tek blokta durabiliyorum uçarak.
Yok, kırılır zaten. Buradan da yetişilir o da.
Dayı hava yaptım, şaşırsana nasıl durabiliyorum falan desene ya.
Nasıl duruyorsun?
Ha ya o geçti dayı artık. <laughs> Olmaz artık.
<laughs>
Ya bak gördün mü dayı, videoda durdum hem de. <laughs>
Nasıl konsantre olmuş? Hiç sesi de çıkmıyor.
Vallahi öyle konsantre oldum ki. Aha. Oo dayı karşısı Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. <laughs> Ekrem abi yeni yukarı çıktı.
<laughs> Mehmet Ali gel bitirdik.
Dayım gene seni çalıştırdık ama kusura bakma ya.
Yani tatlı orman meyvesini verdiğin için sorun yok. Yoksa
Yoksa ağzını burnunu kırdıydım diyor ne.
en son estağfurullah yok. Ne haddime. En son da şuraya bir tane varil koyarsak bu iş tamamdır.
Ama dayı nasıl dekorluydu biliyor musun?
Ya Mehmet Ali bunları hep düşünüyoruz biz bak. Şöyle mi yapsak ya?
Aşağıya doğru mu? <laughs> Bana geldi, dur dur. Dur.
Aynen kapağı yukarı baksın ha. Nasıl?
Kırdığın item başkasına gidince deli oluyor değil mi dayı?
Yok ya. Öbür türlü daha iyi ya şöyle.
Evet.
Mehmet Ali şimdi hangi itemin olmasını isterdin şu anda üzerinde?
Şu an üzerimde yosunlu kırık taş.
Çok kolay oldu bu ya. Direkt üstümde o.
<laughs> Üstünde diye söyledim zaten dayı ya. Mesela biraz yemeğim olsa iyi olurdu.
<laughs> Yemek mi? Yemek de var üzerinde. Biraz zor şeylerle gel bana.
<laughs> Dayı yemek ihtiyacım vardı da o yüzden onu istedim ya. O araları şey ladin yapmışsın.
Ha,
Aa buraya da bunlar. Aa çok iyi ya. Aa çok iyi.
şey renk gelsin dedim.
Ya dayı server'a bir renk gelmedi mi ya?
Evet sarı renk.
Üf.
<laughs> Bir uçup bakalım nasıl gözüküyor. Dur.
Dayı bak dayı.
İleride.
Dayı espriye bakmadın ama bak bak. Sen espri yaptın ya.
Ha. Atlıyor musun? <laughs> Wank wank wank.
<laughs>
Oha Mehmet Ali.
Efendim dayım.
Sadece AFK kalmak için fazla güzel olmadı mı burası ya?
Dayı burası modsuz survival en iyisi olması lazım değil mi sence de?
Ne, ne diyorsun?
Dayı dur ya bir daha bakacağım. Üf, hemen şöyle bir var ya. Bir tane fotoğraf alırım ha.
<laughs> Yalnız harbiden biraz abarttık sanki AFK.
Dayı efsane oldu ya.
Ya ben benim burada AFK kalsım gelir ya. Ne güzel oldu ya.
<laughs> Ben burada yatarım diyor dayı.
<laughs> Aynen. Benim base burası mı olsa ne olur? <laughs>
<laughs> Aa, sistem de fena çalışıyor ha.
Ya Mehmet Ali.
Dayım ben normalde
Mesela ne kadar oldu? Biz şurada çalışmaya başlayalım. Ne kadar birikmiş?
12 dakika olmuş dayı.
Ne kadar birikmiş? Gel bakalım.
Burada çalışmaya başlayalı 12 dakika olmuş.
Yuh. Acayip verimli ya.
Ama buradan şöyle birazını ben şey yaptım. Sen boşalttın mıydı o zaman?
Yo.
O zaman birazı ben zamanımdan kalmış, bir 6 dakikası benden. 12 değil 18 dakikalık dayı o zaman bu.
Çok iyi değil mi ya? Bayağı birikmiş.
Dayı 18 dakikada bak 1, 2, 3, 4, 5 stek barut artı 19 tane. Düşen kemiklere, oklara, iplere bir bakar mısın? Çürük etlere. Dayı buraya bir tane köylü getirelim ya. Sen demiştin ya geçen.
Köy, aynen aynen. O köylü işini halledeceğiz.
Kesin gene adınla böyle antin kuntin bir şey koyarsın sen.
Tabii.
<laughs> Kaçar mı diyor ne dayım?
<laughs> Arkadaşlar biz bir de buralara sandık koyduk. Ama öyle geçici. Buraya da bir düzenleriz olmazsa bir ara.
Ya dayı bu itemler dışarıya nasıl taşıyor? Bazen bir geliyorum bir de suda creeper yüzüyor oluyor.
Allah Allah, platform çok geniş ya. Kaçmasına imkan yok.
Allah Allah. Su altında creeper olmaz ki. Olur mu dayı yoksa?
Vallahi
Dayı normalde sen gelmeseydin ben ne yapacaktım biliyor musun?
yok olmaz da.
Sana çağırdım tamam dedin ya.
Hı.
Sen gelmeseydin ben böyle burayı yapacaktım ve ana base'e gidip sana küçük bir hediye bırakacaktım.
Vallahi
Ne olduğunu biliyor musun?
tatlı orman meyvesi mi?
Aynen dayı, keşke bilmeseydin.
<laughs>
<laughs>
Geçen video kandırdım beni zaten. Hediyem var deyip gösterip vermedim.
Dayı o zaman ana base'e doğru uçarım ben.
Aa Mehmet Ali dur, şu kaç stack barut birikmiş? Aa Ali Deniz'e hediye bırakalım.
5-6 stack var.
Aa gel gel Ali Deniz'e hediye bırakalım.
Kağıt var mı dayı sende?
Olmaz mı ya? Kağıttan bol ne var?
Aa dur ben de biraz kendime kemik götüreyim dayı.
Kemik lazım o. Bana da çok lazım oldu bugün ya.
Aa dur o zaman dayı birkaç stack bırakayım sana.
Yok yok tamam, benim bitti işim. Hallettim ben.
Tamam. 2 stack bana, 3 stack sana, tamam mı dayım?
Yo benim işim tamam.
Dur. Hatta 3'e 3 oldu. 3'e 3 tüh alamadım ya. <laughs> Ender sandığı alacaktım dayı.
Al al.
Hadi gidelim. Yok yok dayı şaka yapıyorum, gel. Gel gel gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Son bir orman meyvelerini de dikelim. Sana sürprizim yerine gerçekleştireyim.
O tarafa gitme.
Ondan sonra ben kaçayım.
Mehmet Ali o tarafa çok şey yapma. Şey.
Ha şey.
<laughs>
Hayır. <laughs> Dur şöyle yan yan gideyim dayı.
Birazcık spoiler gözüksün canım yani şimdi. Değil mi?
Dayı editte görünmediyse ben... Aha. Arı.
Ha, çıktı ya.
Ha bir daha çıkardın değil mi sen?
Ha. Bak şuraya yuva yapmış bunlar.
Ha senin yaptığın yapay olanlara.
Ha, şu normalde şu kovan çıkmıştı, burada takılıyorlar.
<laughs> Burada takılıyor. Ha dayı ne adamsın ya. Al dayı sana bu kadar orman meyvesi, tamam mı?
Can yerim ya. Yalnız arılar ölmesin burada.
Yok dayım, arılara bir şey hiç olmaz. Lanet arılar.
Zaten şey var. Senin orayı yaptık.
Dayım.
Arı sıkıntımız yok artık.
Dayım bu kadar bıraktım sana, tamam mı?
Teşekkür ediyorum Mehmet Ali.
Rica ediyorum dayıcığım. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim istiyorsan dayıcığım.
Hadi gelelim. Nerede kapatalım?
Dayıcığım bir saniye.
Aa bak bu. Aa burada da şey olmuş.
Aa. Aa. Dayı. Ben bunu bilmiyordum. Bak bak.
Neyi?
Bak bir bak dayı.
Ha, kemik tozuyla büyüyor onlar. Aynen.
Yerinden Allah. Şey yapmana gerek kalmıyormuş. Gel dayım şöyle yanıma gel. Şurada da videomuzu bitirelim.
Bir bal içip bitirelim videoyu.
Vallahi mi diyorum?
Ağzımızın tadı bozulmasın.
Hadi bakalım Ali Rıza Bey.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Kuluk kuluk kuluk. <laughs>
Oh. Dayı bak içtim içtim. Şişesini de attım buralara. <laughs> Gel dayım yanıma gel. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve dayıma teşekkür ediyor ve ellerine sağlık diyorum. Arada gelmiş beni itekliyor bak.
Rica ederim.
Allah Allah. Arkadaşlar bize destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.